Nefes aldıkça baş tepesi yukarı doğru uzansın. Nefes verdikçe beden biraz daha rahatlasın. Nefes 4'e kadar alıp 4'e kadar vereceğiz. Burundan alıp ağzından mumu söndürüyormuş gibi vereceğiz. Hazır olduğunda derin nefes al. Ha, rahat nefesini ver. Başlıyoruz. Burundan al. 2, 3, 4, ver. 2, 3, 4. Al. 2, 3, 4. Al. 2, 3, 4, ver. Al. 2, 3, 4, ver. 2, 3, 4.